Evet arkadaşlar, video maçını Türkiye Portekiz maçını yapacağım. Evet, hemen seçiyoruz. Biliyorlar hayatta. Ne marşıysa artık? Benim marşım. Evet. Milliler hayatta. Milliler hayatta. Ve ilk düdük, maça on biz başlıyoruz. Barış ilk dakika dolmadan gole yaklaşıyoruz. Vitinha. Vitinha pası aktardı. Dalot, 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 Dalot. Evet, evet Kenan, evet Kenan, evet Kenan. Sen bu adamlar değilsin Kenan. Sen bu değilsin Kenan. Sen bu değilsin Kenan. Kenan. Sen. Kenan. Sen bu değilsin Kenan. Barış, Barış pasını aktardı. Sen bu adam değilsin Barış. Sen bu adam değilsin Barış. Barış, Kenan düzgün oynayın lan. Orkun topu aldık. Kaybettik şimdi. Leon Mert. Sarı kart. Hakemin ağzına öpeceğiz. Ya uyudun mu? Şşş, uyudun mu? Ha? Tamam. Bruno, Bruno içeri geçti. Offside bayrağı kalktı. Bruno'nun ortası. Mama. Mama. Girok. Bert. Samet. Hakan. Barış. Barış pasını aktardı. Orkun. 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 Açılış darbesi geldi. Açılış darbesi geldi. Lap etti, lap etti, lap etti, lap.